Selam, bu videomuzda Ben 10'de yapılan animasyon hatalarının ikinci bölümündeyiz. Bu videoda sizlere göstereceğim çok tuhaf hatalar bulunmaktadır. Ben bile şaşırdım. Hadi bakalım hatalar nelermiş. Birinci hatamızda bizim Albedo Ultimate Green madde olacakken herhalde yanlışlıkla animasyonda Azmuth'u modellemişler. Vallahi ben buna çok güldüm. Aslında çok da güzel olmuş.
Beni dinleyin halk. Hiper evrimleşmiş.
İkinci animasyon hatamızda Aygay'ın ağzı yok. Ağzı ufak bir çizgi olduğu için normal bir hata olabilir bu. Daha ilginç hatalar da var. Onların kliplerini göstereceğim. Üçüncü hatada bizim Ben 23'ten geliyor. Blox'a dönüşecek de Blox'un silüeti biraz sola taşmış. Bu da bir kaydırma hatası olabilir. Küçük hatalar fakat çok tuhaf gözüküyorlar. Dördüncü hata Ben 10 Omniverse'ün final bölümünden gelmektedir. Kromtaş gemiden atladığı sahnede bir süreliğine kolu pembe oluyor. Bu da boyama hatası olmuş. Hadi gelin bu sahneyi izleyelim.
Bana hiç sümük roketi demedin.
Aklımdan geçmişti.
Beşinci animasyon hatamızda 6. sezon 2. bölümünden geliyor. Bu hata Gwen Cannonbolt olduğunda maviydi. Fakat Vilgax'a saldırdığı yerde bir süreliğine sarı olmuştu. Bu da maalesef ekibin renklendirme hatası. Gelin bu sahneyi de izleyelim. 6. animasyon hatamızda ise yine Ben 23'ten gelmektedir. Ben 23 Cannonbolt olur. Bir sahnede kısa süreliğine yüz maviye döner. 7. animasyon hatamızda ateş topu ile Kyber atışırken ateş topunun omnitrix sembolüne baktığınızda fark edebileceğiniz bir hata. 8. animasyon hatamızda Waybig ile Malware dövüşürken Malware Waybig'i ele geçirmeden biraz daha önce fark etmesi zor olan bir hata. Waybig'in dördüncü gözleri yeşil yerine tamamen gri olmuş. Bilmiyorsanız Waybig dört gözlü ve metalik kısımların ucu ile görebilir.
9. animasyon hatamızda Ben 23'ün Omnitrix'te yine Omnitrix'in hologramı yokken bu sahnede birkaç saniyeliğine var. Bu hata birçok kez yaşanmıştır. Bence ekip yoğunluktan unutuyor. 10. ve son hatamızda ise Attea ve bir mor kusmuk görüyoruz. Fakat ekranda bir tane kusmuk yok. Arkaya baktığınızda bir sürü kusmuk var. Ve hepsinde de omnitrix sembolü var. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer saçma bulduğunuz animasyon hataları varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve beğendiyseniz de daha fazla gelmesi için like atabilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.